Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat.
Let me see you wanna free you with my rhythm.
Ram zam zam guli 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 ram zam zam.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Sizden çok memnunuz.
İyiyiz, iyiyiz. Allah razı olsun. Sağ olun. Bugün itibariyle yaklaşık 250 evladımızı sünnet ettirmiş durumdayız. Her yıl bunu yapmaya gayret ediyoruz. Oğlumla birlikte geldim ve emin olun evlatlarınızı kendi evlatlarımdan ayırmıyorum. Çocuklar için, gençlerimiz için bu kentte çalışmaya devam edeceğiz.
Bugün çok güzel geçiyor. Çok eğleniyorum. Çok güzel bir gün.